Her ekonomik faaliyet ekolojiyi ve ekoloji de ekonomik faaliyetleri etkiler. Kızılcagün TV yayın koordinatörü Murat Özbülbül.
Sevgili Kızılcagün TV izleyicilerimiz, bir Eko Yaşam programına da hoş geldiniz. Bugünkü program konumuz asgari ücret ve asgari ücret ne olur onu anlamaya çalışacağız. Malum her sene Aralık ayı geldiğinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanır. Asgari ücret ne olacak diye kamuoyunda hem işçi tarafında hem işveren tarafında uzun uzadıya konuşulur. Yılın sonundaki en önemli konulardan biridir. Aslında asgari ücret bence yanlış bir tabir. Buna asgari ücret değil, insani ücret dememiz gerekir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 23. maddesine göre çalışan herkes kendine ve ailesine insanlık onuruna uygun bir yaşam sağlayacak ücreti almak hakkına sahiptir. Artı çağdaş bir devlette, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne imza atmış bir devlette çalışanlarına her türlü sosyal güvenlik hakkı da tanınmak zorundadır. Bu evrensel bir ilkedir. Bizim de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak imza attığımız sözleşme gereği bir taahhüdümüzdür. Şimdi Türkiye'de asgari ücret 15 kişilik bir komisyon tarafından belirlenir. Bu komisyonda 5 üye devleti temsil eder, kamuyu temsil eder diyeyim. İçinde TÜİK temsilcisi, işte Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan temsilciler, Kalkınma Bakanlığı temsilcisi, Hazine Müsteşarlığı'ndan temsilciler vardır. 5 kişiyi işçi tarafı ve 5 kişiyi de işveren tarafı oluşturur. Bu komisyon 10 kişiyle toplanabilir. En az 10 kişiyle toplanabilir ve karar yeter sayısı da 5'tir, %50'dir. Şimdi niye 10 da 11 değil? 10 olmasındaki hikmet şudur. İşçi temsilcileri eğer konuşulan, teklif edilen ücreti beğenmezse toplantıyı protesto etseler, toplantıya katılmasalar bile Asgari Ücret Tespit Komisyonu işveren temsilcileri ve kamu temsilcileri katılımıyla toplanabilir, karar alabilir, asgari ücreti belirleyebilir. Şimdi bu tabii çok adil bir şey değil ve genellikle de çalışan emekçi kesimin temsilcilerinin ne dediği bir noktaya kadar kale alınıyor. Yani biraz göstermelik bir varlıkları var maalesef.
Bunun dışında işçi temsilcilerine düşen tek şey emeğin gücünü kullanarak işte grev ve benzeri eylemlerle istedikleri ücreti, asgari ücreti almaya çalışmalarıdır. Fakat tabii oraya girmeden önce Türkiye'de bir kere şöyle bir yanlışlık var. Asgari ücret İLO Sözleşmesi'ne göre bir çalışanın kendisini ve ailesini geçindirebilmek için ülkenin şartlarına, ekonomik koşullara, fiyatlara göre alması gereken en düşük ücreti belirler. Şimdi bu sanayi devriminin ilk yıllarında böyle asgari ücret falan diye bir şey yoktu. Tamamen patronların keyfine kalmıştı. Ne çalışma saati belliydi, ne çalışma yaşı belliydi, ne sosyal güvenlik vardı, ne bir asgari ücret vardı. İnsanlar çoluk çocuk genç yaşlı demeden çok kötü koşullarda çok uzun süreler ve çok düşük bir ücrete çalışıyorlardı. Emekçilerin çok uzun mücadelesi sonucunda birçok medeni ülke çalışma koşullarını kurala bağladı. Bunu sadece işverenlerin keyfine bırakmadı. Hukuki normlar getirdi. Çalışma sürelerini düzenledi. Sosyal güvenliği düzenledi. Alınabilecek asgari ücreti düzenledi. Bunun kurallarını koydu. Bu trende Türkiye'de uydu. Özellikle 70'li yılların sonunda Türkiye bu ILO Sözleşmesi'ne imza attı. 1973'te pardon. 73'te Türkiye ILO Sözleşmesi'ne imza atarak bu şartları kabul etmiş oldu ve bizde de bir asgari ücret tespiti başladı. Başladı da tespit edilen asgari ücretin insani bir ücret olup olmadığı hep tartışıldı. Şimdi bugünkü koşullara bakıyorsunuz, çalışan eline 2350 lira civarında bir para geçiyor. Ya bu parayla bir insanın yaşaması, bir ailenin ayakta kalması, çoluk çocuk okutması, ev kirasını, elektrik su parasını vermesi ve beslenebilmesi mümkün mü? Yani mümkün değil. Yani mümkün diyen varsa çıkıp bunun nasıl olacağını ispatlamalı ya da koyacaksın cebine 2350 lira, git işte bir ay yaşa diyeceksin, görecek. Yok böyle bir dünya. Yani Türkiye'de bir aile, anne baba ve hatta bazen çoluk çocuğun, emekli olmuş büyüklerin çalışmadan yaşayabileceği bir ücret seviyesini almıyor, alamıyor. Şimdi Türkiye'de bir diğer kötü olan husus şu: dünyada asgari ücret vardır ama asgari ücret genellikle niteliksiz, işe yeni başlamış, kıdemi olmayan çalışana verilen ücrettir. Çalışan niteliğini arttırdıkça, işbaşı eğitimler vesaireyle ya da kıdemini arttırdıkça bu ücretten hızla uzaklaşır. Türkiye'de ise Bu ortalama ücret haline geldi. Yani bakıyorsunuz çocuk üniversite mezunu mühendis, mesleğiyle ilgili iş bulamamış. Firmalar diyorlar ki vallahi başlarsan gel asgari ücretle başlatayım diyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde asgari ücretle bir mühendis çalıştıramazsınız. Bir ekonomist çalıştıramazsınız. Yani üniversite mezunu bir insanı asgari ücretten çalıştıramazsınız. Zaten Avrupa Birliği rakamlarına baktığınız zaman asgari ücretin hem en düşük olduğu ülkelerden biriyiz hem de en yoğun uygulandığı ülkelerden biriyiz. Yani çalışan nüfusun neredeyse %50'si asgari ücret veya asgari ücrete çok yakın seviyelerden maaş alıyor. Ha bir de asgari ücret dahi alamayanlar var. Bunu kamu dahi yapıyor. Mesela sözleşmeli öğretmenler ders başına ücret vererek neredeyse asgari ücretin yarısı kadar bir ücretle çalıştırıyorlar. Bir sürü hakları yok. İşte yaz tatilinde ücret alamıyorlar vesaire vesaire. Bu pandemi döneminde 1168 liraya ücretsiz izne çıkarılıp evine gönderilip hadi bakalım yaşa denilen insanların dramı apayrı bir olay. Ona hiç girmiyoruz bile. Şimdi Türkiye şu anda Avrupa ülkeleri arasında Arnavutluk'tan sonra en düşük asgari ücreti veren ülke konumuna geldi maalesef. Bakınız bu çok ciddi bir olay. Biz eskiden ya Çin düşük ücret veriyor, işte insanlar şu kadar dolara yaşıyor, bu kadar kazanıyorlar, aç bir ilaçlar falan diyorduk. Tabii orada bilmediğimiz şeyler de vardır. Mesela Çin bir parayı verir ama o para adamın cebine kalır. Adamın yemesini, içmesini, lojmanını, her şeyini verir. Fabrikada yatar, fabrikada kalkar, bütün sosyal ihtiyaçlarını fabrikada giderir. Eline geçen para, neredeyse sigara parasını bile verirler, sigarasını bile verirler. Eline geçen para kuru paradır. Türkiye'de böyle de değil. Yani adama asgari ücret veriyorsunuz. Adam birçok yerde ulaşımını kendi sağlıyor. Birçok şantiyede yemeğini kendi tedarik etmek zorunda kalıyor. Kaldı ki ev, bark gibi şeylere hiç karışmıyorsunuz bile. Dolayısıyla Türkiye'de asgari ücretin seviyesinden önce asgari ücretin uygulanma biçimini bir ele almak lazım. Yani niye böyle? İki, Türkiye özellikle son dönemlerde böyle bir kayıt dışı göç ülkesine döndü. Yani dünyanın her yerinden Türkiye'ye insanlar geliyor ve bu insanlar o ya da bu işte kayıt dışı olarak çalışıyorlar. Bunu söylerken sadece Suriyeli mültecileri, yani yaklaşık 6 milyon Suriyeli mülteciyi kastettiğimi de zannetmeyin. Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Moldova'dan, Ukrayna'dan, Rusya'dan, Irak'tan, dünyanın her yerinden insanlar geliyorlar. Burada çeşitli işlerde çalışıyorlar. Kimi evde çocuk bakıyor, kimi hasta bakıyor, kimi hastanede refakatçi oluyor, kimi inşaatlarda inşaat işçiliği yapıyor, işte fabrikalarda çalışanlar, atölyelerde çalışanlar. Bunlar herhangi bir sosyal güvenlik şemsiyesi altına olmadan, herhangi bir vergi ödemeden tamamen kaçak kayıt dışı çalışıyorlar. Muazzam bir rakam. Çoğu bu parayı Türkiye'de de harcamıyor. Kazandığı parayı dövize çevirerek yurt dışına gönderiyor. Türkiye'de bunun kaydı kuydu yok. Kaç milyon kişinin bu şekilde çalıştığı bilinmiyor. Türkiye'nin nasıl bu şekilde istihdam sağlayıp yurt dışına ne kadar istihdam ücreti gönderildiği bilinmiyor. Ama korkunç rakamlar. Yani 9-10 milyar dolar yıllık bir iş gücü ithal ediyoruz. Yani Türkiye sadece mal ve hizmetlerde ithalatında cari açık vermiyor. Aynı zamanda istihdam ithalatı yapıyor ve orada da muazzam bir cari açık veriyor. Bu aynı zamanda işverenler için de çok büyük bir haksız rekabet yaratıyor. Şimdi düşünün, bir firma yasadan, haktan, hukuktan korkmuyor. Kayıt dışı kaçak istihdam yapıyor ve doğal olarak asgari ücretin bile altında insan çalıştırıyor. Vergi vermiyor, sigorta primi ödemiyor. Tamamen kayıt dışı. Öbür firma devletten korkuyor, hukuktan korkuyor. Ya müfettiş gelirse diyor. Bunlar bütün mükellefiyetlerini yerine getiriyorlar. Bu sefer rekabetten düşüyorlar. Çünkü aynı ürünü diğer taraf çok daha ucuza mal ediyor. Şimdi sorunun bir başka boyutu bu. Şimdi bunlar konuşulmadan asgari ücret üzerinden konuşmak sorunu çözmez. Eğer siz asgari ücreti diyelim ki bugün 4.000-5.000 liraya da çıkarsanız, eğer bu kayıt dışılığı çözmezseniz bu sefer kayıt içi asgari ücretten çalıştırılan insan sayısı azalacak. İşin diğer bir acı veya acıtıcı hususu da Türkiye'de insanların okudukları, eğitimini aldıkları işlerde çalışmamasıdır. Temin dediğim gibi adam mühendis, iş bulamamış, gidiyor başka bir işte, kendi niteliğine ve mesleğine uygun olmayan bir işte asgari ücret veya asgari ücrete çok yakın ücretlerden çalışıyor. Bir diğer gene piyasada çok gözlemlediğimiz husus, devlet işte asgari ücretten fazla düşük çalıştıramayacağı için adama diyor ki tamam ben seni işe alırım, asgari ücrette veririm, işte eline 2300 lira sayarım, sen bunun 500'ünü 600'ünü bana geri getireceksin veya 1000'ini geri getireceksin, elden vereceksin. Bunun gibi çok olay var. Şimdi bunlar Türkiye'deki çığırından çıkmış istihdam piyasasının gerçekleri.
Ülkeyi yönetenler bunun ne kadarını biliyor, ne kadarını bilmiyor bilmiyorum. Ama bunlar benim piyasada gördüğüm, konuştuğum işverenlerle ve çalışanlarla yaptığım diyalogta aldığım bilgiler. İsteyen gitsin sitelere, gitsin Ostim'e, Ankara'daki organize sanayiye gitsin, inşaatlara gitsin, tarlalara gitsin. Bunun aynen olduğunu görecektir. Gidin bakayım inşaatlarda kaç Suriyeli çalışıyor, kaç Afgan çalışıyor, kaç Özbek çalışıyor. Çayı dahi Suriyeliler, Özbekler topluyor. Şimdi yani bunlar ciddi konular. İki, bütün bu şartları bir kenara bıraksak dahi asgari ücreti tespit etmek için uygulayacağımız metot önemli. Efendim işte enflasyonun biraz üzerinde verdik falan filan. Ya siz enflasyon rakamlarını önce doğru açıklayacaksınız ki enflasyon üzerinde verdiğiniz ücret de doğru olsun. İşte yapılan araştırmalar açıklanan enflasyon rakamlarının gerçekle pek de uyumlu olmadığını göstermektedir. Bugün asgari ücret bundan işte 20-30 yıl evvel kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın %3 üzerindeydi. Bugün kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın %40'ı kadardır. Yani Türk işçisi gayri safi milli hasıla artışından kendine düşen payı alamamış vaziyettedir. Bunlar ortadaki rakamlar, yani 4 işlem, herkes bunu yapabilir. Dolayısıyla derdimiz büyük, sorun büyük. Öyle kolay çözülecek bir şey de değil. Ama çalışan insanlarını, emek veren insanları siz eğer hak ettikleri bir ücretle ücretlendirmezseniz, emeklerinin karşılığını vermezseniz, bir, bu insanlar çalışmak istemezler. Fırsat buldu mu Türkiye dışındaki ülkelere gidip orada emeklerinin karşılığını almaya çalışırlar. İki, çalışsalar bile lanetleme çalışırlar. Yani bazıları diyor ya efendim iş beğendirmiyor. Sen adamı aç tok çalıştırmaya kalkarsan, mühendis asgari ücret verirsen, sonra da efendim biz iş verdik de iş beğenmiyor dersen, ya bu hak mıdır, adalet midir? Bir insana hak ettiği ücreti vereceksin. Onun üretmesi gereken üretimi de ondan bekleyeceksin. Bu karşılıklı bir alışveriş. Yani sen adamı aç yaşamaya zorlayamazsın. Zorlamaman gerekir. Şimdi bunlar Türkiye'nin çok büyük sorunları, kanayan yaraları. Korkarım ki eğer bunu hızlı bir şekilde düzeltemezsek iş barışımız bozulacak. Sadece iş barışının bozulmasıyla da kalmaz. Bu asayişten siyasi barışa kadar her şeyi zorlar. Sonuçta herkes ekmek parası için çalışıyor. Birinin ekmeğine el uzatıyorsan bunun ciddi sonuçları olacağı da muhakkaktır. Şimdi buraya kadar anlattıklarıma itiraz edecek var mıdır bilmiyorum. Ama bu tabloda asgari ücret ne olmalı? Vallahi bu tabloya göre asgari ücret 5000 lira civarında olmalı. Peki ne olacak?
Hükümetin 2500-2600 bandını geçebileceğini düşünmüyorum. Baksanıza zaten sendikalar bile çıtayı işte 3000 verseler ne iyi olur'a getirdiler. Umarım 3000 lira ve üzerinde bir asgari ücret tespit edilebilir. Benim pek ümidim yok. Benim tahminim 2500-2600 aralığında bir yere düğümlenecek bu iş. Diyecekler ki işte efendim enflasyon %13-14. Önümüzdeki yılın enflasyonunda da hedefimiz %7. İşte bu kadar zam verelim diyecekler. Bu işi oraya bağlayacaklar gibime geliyor. İnşallah yanılırım. Asgari ücret açıklandığı zaman açıklanan asgari ücreti değerlendiririz. Yanıldıysam da özür dilemeyi bilirim. Benim asgari ücretle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir dahaki Eko Yaşam programında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.